Şehitler tepesi boş değil. Biri var, bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. kasideye kanmış, bir el ki ahiretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler. Öpelim temizse dudaklarımız, fakat yüksek çıkmasın nutuklar kasileler. Geri gitsin alkışlar, geri, geri gitsin elleri. yapma çiçekleri. Ona oğullardan, analardan dilekler yeter. Yazın sarı, Kışın beyaz çiçekler yeter. Söyledi söyleyenler demin. Gel Süngül Alkışlasınlar. Şimdi sen söyle. Söz senin. Şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanma Düzgâr bekliyor. Destanı sükutu derin meçhul askerin. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. yaptığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli.